Sabah saat 9'da ilçe merkezinde bulunan Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı'nda çelenklerin sunulmasıyla başlayan törenler daha sonra Ayvalık Kaymakamlığı'nda protokolün kutlamaları kabulüyle sürdü. Saat 10'da yapılan ikinci törende Edremit 19. Motorlu Piyade Tugayı tören bölüğü, Ayvalık'ta 19.sü yapılan Engelliler Şenliği'ne Türkiye'nin dört bir yanından katılan yaklaşık 800 engelli katıldı. Günün anlam ve önemine ilişkin konuşmayı yapan Ayvalık Belediye Başkanı Hasan Bülent Türközen, Ayvalık'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 89. ve ilçede düzenlenen Engelliler Şenliği'nin 19. yıl dönümü nedeniyle duyduğu memnuniyeti ifade ederek Anadolu'yu düşman işgalinden kurtaran şehit ve gazileri saygıyla yad etti.
Ayvalık halkı, belediyesi ve şahsım adına söyleyebilirim ki engelli hakları alanındaki çalışmalarımızın süreceği konusunda hiç kimsenin tereddütü olmamalıdır.
Törenlerde Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Genel Başkanı Yusuf Çelebi, engelli haklarının daha üst seviyelerde olabilmesi adına ciddi girişimlerde bulunduklarını kaydetti.
Biz bu örnekliğimizi, bu çağdaş yaklaşımlarımızı Büyük Atatürk'ten aldığımız ileri görüşlülükle, sosyal devletin bütün yönleriyle, güçlü devletin ve mutlu bir milletin oluşmasına hizmet edecek bütün politikalarla ve yorulmadan azimle sürdürmeye devam edeceğiz.
Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant, CHP Balıkesir Milletvekilleri Nedret Akova ve Namık Havutçan'ın birer konuşma yapmasının sonrasında halk oyunları ekiplerinin gösterileri ve akabinde tören resmi geçit yapılarak son buldu.
Ayvalık'ta Kurtuluş Savaşımızın Misak-ı Milli'nin ilk kurşunu atılmıştır.
Cansın, canansın. Yansın bu yürekler sana yansın.
Resmi geçit töreninde vatandaşların özellikle askeri bando ve askerin geçişinde en büyük bizim asker şeklinde sloganlarla Mehmetçiklerin yanı sıra yurdun dört bir yanından Ayvalık'a gelen engelli çocukları coşkuyla alkışlamaları dikkat çekti.
Acısını canımda, sevincini kanımda duydum. Kara ekmeğim, billur suyum, hasretim.